Erman Toroğlu pozisyon yorumu. İlk pozisyonda zaten Rashica net faul yapıyor. Hiçbir şey yok burada. Devam kararı doğru. Doğru. Bülent Yıldırım pozisyon yorumu. Rashica topu daha çabuk davranıp kapıyor, sonrasında Calvo erken hareket edip kapıyor. Diz darbesi ile Rashica'nın sağ dizine küçük darbe var. Hakem penaltı verse asla itiraz etmem ancak devam ettirmesi de doğru. Deniz Çoban pozisyon yorumu. İlk açıyı gördüğüm zaman penaltı dedim. Ancak diğer açılar geldiğinde ilk verilen açının yanılttığını gördüm. Bir şarj var ama bu müdahale oyuncunun bir sonraki hamlesini yapmasını etkilemiyor. Hakem kararına saygı duyuyorum. Fırat Aydınus pozisyon yorumu. Bu pozisyonda bir temas gözüküyor ama temas hakem için yeterli gözükmemiş ki penaltı olarak karar vermedi. Ama burada hiçbir şey yok da diyemeyiz. Ama hakemin takdiri.
Seçim Demirel pozisyon yorumu. Konyasporlu defans oyuncusunun rakibine bir müdahalesi var ama etkilenip etkilenmediğini sahadaki hakemin değerlendireceğini düşünüyorum. Hakem kararını destekliyorum. Hakem verseydi desteklerdim. Ama doğru karar.
Bülent Yıldırım pozisyon yorumu. Kapalı kol, beklenmedik top. Devam kararı doğru. Deniz Çoban pozisyon yorumu. Top zaten kendi arkadaşından geliyor. Eli de vücuduna yapışık. Devam kararı doğru. Fırat Aydınus pozisyon yorumu. Burada karar doğru. Kol kapalı, arkadaşından geliyor, mesafe yakın. Kolun doğal konumu.
Seçim Demirel pozisyon yorumu. Kapalı olan kola gelmiş top. Devam kararı doğru.
Erman Toroğlu pozisyon yorumu. Ahmet Oğuz'un N. Dubois'e yaptığı müdahaleye ben sarı kart veririm. Kolay kolay atmam. Bülent Yıldırım pozisyon yorumu. Ahmet Oğuz gergin bir şekilde tabanıyla rakibine basıyor. Bu darbesi bileğe geliyor ve korkunç bir görüntü var. Bileği dönüyor oyuncunun. Asla iyi niyet yok. Ciddi faullü oyun bu. Kırmızı kart verilmeliydi. Deniz Çoban pozisyon yorumu. Bu pozisyonla ilgili sizlerden farklı bir şey düşünmem söz konusu değil. Kırmızı kart. Fırat Aydınus pozisyon yorumu. Ciddi faullü oyundan dolayı kırmızı karttan atılması gerekirdi. Hatalı karar. Deniz Ateş Bitnel pozisyon yorumu. Ahmet Oğuz'un Dubois'e müdahalesi sarı kart değil kırmızı kart olmalıydı.
Seçim Demirel pozisyon yorumu. Yaralayıcılık, şiddet, her şey var. Ayağının şekli değişmiş oyuncunun. Çok açık net bir kırmızı kart. Kanıt da var. VAR'ın devreye girmesi gerekirdi.
Bülent Yıldırım pozisyon yorumu. Umut vaat eden atak yok. Müdahale şansı olan iki oyuncu var. Kontrolsüz faul de yok. Sadece faul kararı doğru. Ki sarı kart olmaz. Deniz Çoban pozisyon yorumu. El temasının rakibe bir etkisi yok. Ki sarı kart tartışmasız olmalı. Sadece faul kararı doğru. Fırat Aydınus pozisyon yorumu. Ki sarı kart verilmeliydi burada. Burada bir kontra atak söz konusu. Umut vaat eden bir atağın engellenmesi olarak değerlendirilmeliydi. Hatalı karar.
Seçim Demirel pozisyon yorumu. Kafaya gelen el daha çok yer almak için kazara gelen bir el. 2. Sarı kart olmaz. Olmaz. Olmaz.